Doğum günü dokuz, on sekiz veya yirmi yedi olanlar. Siz dokuzun bilge, tamamlayıcı ve şifalandırıcı enerjisini taşıyorsunuz. Bu sayı tüm sayıların sonudur. Kapanış, affetme ve ruhsal olgunlukla ilgili. Eğer isminin içinde I, I veya R harflerinden hiçbiri yoksa bu enerji daha hassas çalışabilir. Kişi dış etkilerden daha çok etkilenir ve enerjisini korumakta zorlanabilir. Bu nedenle doğum günü sayısı dokuz olanların en önemli dersi şudur: arınmak, toksik bağlardan uzaklaşmak ve öz onaylarını yapmak. Yani bu benim kalbime iyi geliyor mu diye sormadan hiçbir şeye evet dememek. Pozitifte dokuz bilgeliğiyle kanallaşır. İlham olur, sanat üretir, şifa taşır. Bu kişiler danışmanlık, psikoloji, sanat, eğitim, sağlık ve yazarlık gibi alanlarda parlayabilir. Unutma, dokuz enerjisiyle doğduysan bitirmek senin hediyendir. Her kapanış senin içindeki bilgeyi uyandırır.